Evet arkadaşlar.
5. kez açılış yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Evet, niye 5. kez açılışı yapıyoruz? Çünkü birinde rüzgar esiyor, birinde tekne geçiyor, birinde bir şey oluyor.
Ben
Birinde ben çok konuşuyorum, çok anlatıyorum. Duygu uzun oldu diyor, onun için yapamıyoruz. Neyse.
hiç uzun oldu demedim lütfen.
Tamam, öyle demedim, öyle demedim. Evet, şu anda Dalyan'dayız. Arkamızda gördüğünüz evi tuttuk. Çok çok tatlı bir ev. Hikayesini daha sonra anlatacağız.
Tekne geliyor, lafını bitirmen için 10 saniyem var.
Evet. Ne diyecektim ya? Uzun süreden sonra selamlar. Niye video koyamıyorduk? Çünkü Duygu ayağını kırdı.
Hiç alakası yok. Tamam, ben ayağımı kırdım ama Bilgehan lütfen aşağıda biraz baskı yapar mısınız? Çekiyor çekiyor, anlamıyorum, yayınlamıyor.
Evet, bekleyen bir sürü video var yani gerçekten. <laughs> Bekleyen bir sürü video var ama neyse, bir gün yaparız hepsini. Şimdi gelelim bu evin hikayesine. Geçen yaz Dalyan'a geldiğimizde bir tekne turu yapmıştık. Tekne turu yaparken de kanal kenarında bu güzel üçgen evi gördük. Dedik ki ya burası ne kadar güzel bir yer. Keşke kiralanıyor olsa da kiralasak. Ama o zaman karavanla geldiğimiz için hiç bakmadık. Döndük eve, araştırıyoruz. Hatta dalyan yazılarını falan hazırlıyor Duygu. Burayı bulduk. Duygu sen mi buldun?
Ben bulmadım, ben bulmadım.
Kim buldu? Deniz mi buldu?
Deniz buldu.
Vay, Deniz bulmuş. Deniz bu arada bizim ekibimizden, web sitemizde tüm yazılarda onun çok çok emeği var. Neyse, burayı bulduk. 7 ay geçti üzerinden, geldik ve 2 gün buradayız. Size hem evi anlatacağız, çok tatlı bir ev, hem de Dalyan'ı anlatacağız biraz. Evet arkadaşlar, şimdi içeriği gezeceğiz. Bu arada böyle bir yerde kalmak istiyor olabilirsiniz ama onun dışında böyle bir yer yaptırmak isteyen kişi sayısı da çok çoğaldı pandemi nedeniyle. Bizim de bir arkadaşımız hemen bize yazmış. İçeride her yere adımlıyorsun, fotoğraflarını istiyorum diye. Şimdi hep beraber girelim. Biz de ortalığı çok dağıtmadan size evi gösterelim. Evet, girdiğimizde gördüğünüz gibi mutfak ve salon birlikte bir düzen yapmışlar burada. Yukarıda bir yatak odası var. Az sonra çıkacağız oraya. Ne yapıyorsun Duygu? Duygu tabii ki Instagram'da.
Evet, buranın sahibinin çok güzel bir Instagram hesabı varmış, ona bakıyorum. Kendisi takılar üretiyormuş, ona bakıyorum.
Aa.
Hı hı.
Gelelim buradaki yatak odamıza. Bu alt kattaki yatak odası.
Devam ediyorum tuvalete. Evet, burada da böyle bir banyo. Gelelim üst kata. Evin sahibinin buna benzer iki tane köpeği var. Gerçekten köpekler bunlara benziyor. Çok tatlılar. Yukarıdaki odamız da bu şekilde. Evet arkadaşlar, en merak edilen sorulardan bir tanesi, biz de çok merak ediyoruz. Bu evin maliyeti ne oldu yaparken? Ev sahibiyle buluşunca tüm detaylarıyla soruyor olacağız. Biz de bilmiyoruz şu anda. Videonun ilerleyen dakikalarında bu sorunun cevabını öğrenebilirsiniz. Yerleştik. Gün batmak üzere. Rüzgar da kesildi. Çok çok güzel oldu bu arada her yer. Biz de yemeğimizi hazırladık. Evden getirdiklerimizi yiyeceğiz bugün.
Tomorrow.
Günaydın.
<laughs> Günaydın.
Ne oldu?
<laughs>
Evet arkadaşlar, uyanmıştık, bayağı olmuştu, böyle mizansen yapalım dedik. <laughs> Yoksa yataktan kalkmadık.
Arkamda yoktum ben az önce.
Nasıl yani?
Çökmüştüm. Sana pusu kurmuştum. <laughs> Ama ekranı kendisine doğru çevirmediği için olmadı.
Neyse tamam.
Günaydın herkese.
Günaydın herkese. Şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. Hava bugün güzel, rüzgar yok.
Nihayet esmeyi bitirmiş.
Evet. Bugün daha güzel olacak dünden inşallah. Kahvaltımız hazır. Var ya, kendimi Amsterdam'da hissediyorum. Burası gerçekten Hollanda gibi. Ben böyle bir yerde yaşamak isterdim ya. Keşke Türkiye'de böyle bir sürü yer olsa da.
O zaman niye burada yaşamıyorsun?
Şurada kanal kenarında bir yerde yaşamak istersen bence <laughs> fiyatlar çok uçuktur yani. Çok az kanal var. Her yer kanal olsa böyle olmaz. Hollanda'da böyle değil. Bir sürü kanal var. <laughs> Herkes kanalın kenarında yaşıyor. Şimdi Dalyan'a geldiğinizde de yapılacak gerçekten bir sürü şey var. Biz yazın geldiğimiz için tekrar aynı şeyleri yapmayacağız. Bunlardan ilki Dalyan'a gelen herkesin yaptığı şey tekne turu. Kendiniz tekne de tutabilirsiniz özel. Onun dışında kalabalık turlar da var. Tekne turu çok keyifli.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar teknemiz hazır. Şöyle bir 10-15 dakika bir çıkalım bakalım neler yapabiliyoruz.
Diğer önemli konumuza geçelim. Burada benim Bilgehan'ı çektiğim <laughs> kanoyla bir gün var. Ve bence Dalyan'da yapacağınız en güzel ama en güzel şeylerden birisi. O da Kargıcak, bizim arkadaşlarımız orada bir işletme sahibi. Oraya gidiyorsunuz. Oradan kano kiralıyorsunuz ve onun yakınındaki böyle iki tane müthiş bakir koy var. Oraya gidiyorsunuz. Bir de onların en sonunda bir tane mağara var. Mağaranın içine giriyorsunuz kanoyla. Minik bir plajı var. Gerçekten muhteşem.
Dalyan'a geldiğinizde iki tane çok güzel manzara tepesi var. Yani efsane. Birinin ismi Radar Tepesi. Birinin ismi de neydi? Birinin ismi var mı? Yok.
Hayır, Çandır Tepesi.
Çandır köyünde evet, Çandır Manzara Tepesi.
Çandır Manzara Tepesi.
Biz ismini koyduk.
<laughs>
Nasıl gideceğinize dair bilgilerin hepsi bizim blogda var. İkisinin manzarası da gerçekten birbirinden güzel. Ve ikisi de aslında böyle tam araya bu Dalyan Havzası'nı alıyor. Yani biri bir tarafta, biri bir tarafta. Arada Dalyan Havzası ve İztuzu plajı var. Yani biz çok çok beğendik ya. İkisini de çok beğendik.
Gerçekten çok özel bir manzara arkadaşlar.
Evet.
Dünyada bu şekilde bir lagün sistemi sadece 7 tane yerde varmış. Yani muhteşem bir manzara. Labirent gibi böyle rengarenk o tonlar falan gerçekten güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi size çok güzel bir girişimden bahsedeceğim. Bu girişimin ismi According. Aynı zamanda bu böyle bir teknoloji şirketi. İklim krizi üzerine yoğunlaşıyorlar bu arkadaşlar. Ve bu arada Türkiye'den bir proje. Yaptıkları şeylerden bir tanesi de şu. Dronlarla ulaşılamayacak yerlere tohum topları atıyorlar ve oraları ağaçlandırıyorlar. Bence gerçekten çok zekice bir proje. Ben de şimdi size bir şey göstereceğim bununla ilgili. Şimdi buradaki QR kodu okutacağız. Evet, QR kodunu okuttum. Sayfayı açıyorum. Şimdi buradan tohum seçiyorsun ve sedir ağacı tohumu var, kızılçam ağacı tohumu var. Kızılçamı seçelim. Anneden mesaj geldi. Evet, aynen. Şu anda işte Ecodrone ile atışı yapılan tohum topunun ağaca dönüşme yolculuğunu da aynı zamanda izleyebiliyormuşuz buradaki linkten. Evet.
Yani şu an bir ağaç ektin.
Evet, şu an bir tane ağaç ektim.
<laughs> Müthiş.
Ne güzel.
Hala buraya doğru mevsimde geldiğimizi düşünmüyorum.
Ya hayır ya, şu anda mevsim normallerine göre soğuk. Yani biz belki yanlış 2 günde gelmiş olabiliriz ama doğru mevsim. 20 dereceydi ya buralar. Ha, bir hafta önce 20 dereceydi yani.
Arkamızda gördüğünüz evimizden çıktık. 2 dakika Anuk'a uğradık. Anuk bu evin sahibi. Aynı zamanda bir mücevher tasarımcısı. Bize çok soru geldi. Bazı soruları kendisine de soracağız.
Hi, <laughs> that's me.
<laughs>
Nice to meet you all.
Şimdi bize gelen en çok sorulardan bir tanesi şuydu. Bu evin maliyeti ne oldu? Yani yaparken, çünkü böyle herkes hani bu aralar pandemi nedeniyle çok fazla arsa alan var ve böyle yerler yapmak isteyen var.
<laughs> Yeah, yeah,
Biz bu evi bol bol çektik, anlattık. Hani herkes biliyor. Evin içini şu anda izlediler. <laughs> Videonun bu bölümünde geldilerse bu evin maliyeti ne oldu?
yeah. Ya aslında böyle 300-350 bin TL falan düşünmek gerek var. Ama tabii ki bu metrekare bağlı bir şey. Çünkü ne kadar büyük bir ev yapıyorsa o kadar bir maliyet.
Hı hı. Bunun iç metrekaresi ne kadardı hatırlıyor musun?
80 ya
80 metrekare. Yukarı kat hariç değil mi?
hariç.
Yukarı kat yani 80 metrekareye oturuyor.
Ya.
Tamam, süper.
Aslında çok büyük değil ama böyle tatil için tabii ki yeterli. Yaşamak için belki biraz küçük olabilir. Çünkü mesela siz gördünüz çok gardırop bir yer ya da storage bir yer yok maalesef.
Çok teşekkür ederiz bizi
Bye bye.
Thank you for coming.
misafir ettiğiniz için.
Görüşürüz.